Bugün Brawl Stars figürleri toplayacağız. Hemen açalım. Evet, bir tane evet, bir tane altın çıktı. Şimdi Leon'dan başlayalım. Bu karakter Leon. Leon gel. Ve ah, düştüm. Tamam, sen kenarda bekle. Şimdi Crow'da sıra. Crow gel sen. Gel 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 gel. Crow ah geldi. Sonunda çok zor ama. Frank hem de gümüş Frank. Sana sıra. Şöyle ayağından çıkartalım. Çok parıl parıl gümüş gibi parlıyorsun. Sen de sıra sen de. Ah, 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 çok zor. Şurada biraz sen de. Biraz uzun video olabilir ama neyse. Arkadaşlar sıra. Rosa gel. Rosa da çıktı. Rosa yalnız düştü. Her neyse düşük olsun. Nita sen de sıra. Nita zorluk çıkarma, tamam mı? Baksana elim acıdı. Oh Nita. Arkadaşlar şimdi büyümü kullanarak büyümü kullanarak bir biraz çıkarmama yardım etti. Çok zorluk çekiyordum. Önce kimi tanıtmaya başlasam? Hayır dur. Minnoş. Önce kimi tanıtmaya başlasam? Bibi. Bibi ee, sakız çiğniyor şu an. Sakız çok lezzetli. Nam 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 nam. Ya Bibi ya. Ne oldu? Nam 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 nam. Otelime hoş geldiniz. Nasıl nasıl istersiniz? Bavulunuzu taşıyabiliriz. Yam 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 yam. Bari benimle de kart oynayın ya. Nam nam nam. Ay, ay. Sen de ses çıkarma. Minnoş iyi değil misin? Evet şu sesi çıkarma ya. Gümüşleri rahatsız ediyorsun. Siz gümüşsünüz, ben de altınım. Ben de Nita'yım. Çok doğru. Sen bu da kardeşim Nita. E, ben de Crow. Ben de Jessie. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de Rosa. Ben de sen de. Ne sen de. Ha, ha. Çocuğu uyandırın ya. Her neyse arkadaşlar. Şu arkadaşlarıma bakmayın. Görüşürüz size. Görüşürüz Leon dedi. Gibi hepimiz birlikte görüşürüz.